Uzun bir aradan sonra herkese tekrardan merhabalar. Umarım iyisinizdir. Bayağı bir zaman aralığı oldu görüşmeyeli. Hem Türkiye'deki hem dünyadaki hem Orta Doğu'daki gelişmeleri gerçekten de sizler sosyal medyada, YouTube'da takip etme şansınız oldu. Benim de bağlı bulunduğum televizyon kanalında bu süreci biraz uzaktan, yani YouTube dışında, aktarımlar dışında izleme fırsatım oldu. Haberleştirme fırsatımız oldu. Farklı bir yönden size aktarma fırsatımız oldu. Ama bugünden itibaren belli zaman dilimlerinde, belli aralıklarla bu videoları çekmeye çalışacağım. Gündemdeki gelişmeleri sizlerle paylaşmak istiyorum. Bazen gözden kaçabilen durumlar söz konusu olabiliyor. Bazen kimin ne söylediğinin farklı farklı yerlere çekildiğine dair emareler söz konusu olabiliyor. Bunları tamamlamak, bunları belki de birlikte konuşmak daha yerinde olabileceğini düşünen e, gazeteciler arasında yer alıyorum. Çünkü farklı bir zeminde ilerliyoruz, farklı bir düzlemde ilerliyor Türkiye siyaseti de, dünya siyaseti de. Belli başka gözlerden bakmak, oralardan yorumlamak, oralardan aktarmak, yani objektif bir biçimiyle aktarmak en esaslı meselelerden biri olmalı e, kanaatindeyim. E, neler oldu bu sürece kadar? Belki onlara girmeyeceğim. Çünkü e, bir kısmınız, en azından beni arayanlar, soranlar, yazanlar, WhatsApp'tan, Instagram'dan, Twitter'dan, yer yer eski adıyla Twitter, şimdiki adıyla X'ten soranlar çok oldu. Ama gelişmelere bir kısım e, arkadaşımız, dostumuz, e, takipçimiz vakıflar. Ama yeni gelişmeler peyderpey hem Orta Doğu'da hem dünyada yaşanmaya devam ediyor. Özellikle son dönemde Kürt sorununun demokratik çözümüne dair yürütülen sürecin kendisi başlı başına Türkiye siyasetinin ana gündemini oluşturuyor. Yani yirmi yedi Şubat'ta Abdullah Öcalan'ın yaptığı e, çağrı, Barış Demokratik e, Toplum Çağrısı, Barış ve Demokratik Toplum Çağrısı, akabinde e, P K K'nin kendini feshi, daha sonra silah yakma töreni, ardından Türkiye'de Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde komisyonun kurulması derken Türkiye siyaseti Kürt sorununun demokratik çözümüne kilitlendi aslında. Önemli bir meseleyi, tarihsel bir meseleyi, yüzyıllık bir meseleyi çözme aşamasına geldiği düşünüldü ki bunun için yoğun bir çabanın içerisinde olduğu da görülüyor. Yani esasen baktığımız noktada bugün e, Türkiye siyasetinde siyasetin belirleyici unsurlarından bir tanesi Kürt sorununun demokratik çözümüne yönelik atılacak adımlar ki buna dair e, yerinde tartışmalar da yürüyor. Geç kalındığına dair, henüz yasal adımların atılmadığına dair, komisyonun e, bir, bir kısım insanı dinleyip İmralı'da Abdullah Öcalan'ı dinlememesine dair çokça tartışmalar e, hali hazırda yürürlükte ve devam ediyor ki bu mesele de böyle bir mesele tartışılacağı da benziyor. İki açıklamalar da geliyor bu konuda. Komisyonla Öcalan'ın görüşmesine yönelik, Öcalan'ın fikirlerinin alınmasına yönelik. E bunlar yakın zamanın en önemli tartışmalarından bir tanesi. Tabii Türkiye'de Kürt sorunu deyince esas mesele artık uluslararası, küresel bir mesele olmuş olmasına dayanıyor. Yani Kürt sorunu, Kürt sorunu artık küreselleşti. Ulusal bir boyuttan çıktı, e, uluslararası bir sorun haline geldi. Gelinen aşamada da bunun en önemli ayaklarından bir tanesini de Suriye oluşturuyor. Suriye'de ciddi gelişmeler yaşanıyor. Geçtiğimiz günlerde sosyal medyada çokça kez gördüğümüz e, kimi e, spekülasyonlar ortaya çıktı. Hatta manipülasyonlar ortaya çıktı. E, Abdullah Öcalan'ın S D G'ye mektup gönderdiği ve S D G'nin de e, biz silah bırakmayacağız, entegrasyon sürecine dahil olmayacağız gibi kimi bildiriler ortaya çıktı. E, mektuplar aslında ortaya çıktı. Kimi yerlerden servis edildi. Fakat son dönemin en kritik tartışmalarını oluşturan e, Suriye Demokratik Güçleri'nin, yani Kuzeydoğu Suriye'de faaliyet yürüten e, S D G'nin yeni Suriye ordusuna katılıp katılmayacağına dair gelişme. Belki bu gözden kaçıyor. E, yapılan o tartışmaları da, ortaya atılan o spekülasyonları da boşa düşüren gelişmeler oldu ki dünden bugüne çok ciddi tartışmalar var. Ee, en azından Mazlum Abdi'nin yaptığı açıklamalar, daha sonra Türkiye'de Suriye zirvesinin Dışişleri Bakanı Hakan Fidan'ın başkanlığında, MİT Başkanı İbrahim Kalın'ın, Milli Savunma Bakanı Yaşar Güler'in de katıldığı Esad Hasan Şeybani'nin, yani Suriye Dışişleri Bakanı ve oradaki e, görevlilerin geldiği bir zirve yapıldı. Tam da Mazlum Abdi'nin biz yeni Suriye ordusunun inşasında dün bir televizyon kanalında, daha doğrusu Orta Doğu'da yayın yapan, e, kendilerine de yakın olan Ronahi T V'de yaptığı açıklamalardan e, gördük bu tartışmaları. Bu tartışmaların hemen ardından bugün bir görüşme oldu. Ama görüşmeye geçmeden önce Suriye ordusunun nasıl olacağına dair, e, olacak mı olmayacak mı, yeni bir Suriye ordusu kurulacak mı kurulmayacak mı tartışmalarında Mazlum Abdi söyledikleri çok kritikti aslında. İki gündür üst üste açıklamalarda bulunuyor Mazlum Abdi. Birinci açıklama iki gün önce gelmişti. O da Şam'la yaptıkları görüşmede, ki oraya Amerika Birleşik Devletleri Suriye özel temsilcisi Tom Barrack da gitmişti. E, Mazlum Abdi e, başkanlığında, yani S D G'nin Genel Komutanı Mazlum Abdi başkanlığında Kuzeydoğu Suriye Dış İlişkiler Sorumlusu, eş sözcüsü hatta İlham Ahmet'in de katıldığı, e, Ahmet El Şara'nın da bulunduğu bir toplantıda, CENTCOM, e, CENTCOM komutanlarının da bulunduğu bir toplantıda bir müzakere süreci yürütüldü. Orada resmi olmayan e, taahhütler verildi. İmza atılmayan e, sözlü e, tartışmalar yapıldı ve orada sözler verildi ki on Mart'ta bir mutabakat imzalanmıştı. on Mart mutabakatı geçtiğimiz günlerde bir siyasetçinin de ağzındaydı. O siyasetçi de Devlet Bahçeli'ydi. Devlet Bahçeli de bu sürece değindi. Daha sonra hızlı bir biçimde burada süreç işlemeye başladı yani. Suriye'de de harekete geçildi ve e, Halep'te, Şeyh Maksud ve Eşrefiye'de yaşanan saldırılardan sonra, yani H T Ş'nin yaptığı saldırılardan sonra e, kritik zirve başladı. Aslında hemen akabinde başladı bu görüşmeler e, ve oradaki durum da ateşkesle sonuçlandı. Şimdi yeni bir düzleme geçiliyor. E, S D G'nin Suriye ordusuna dahil olup olmayacağına dair tartışmalar neredeyse tamamen gündemden bir süre sonra çıkacağa benziyor. Bunu e, Mazlum Abdi'nin ağzından hepimiz duyduk. Çünkü çok bekleniyordu ne olacak, ne bitecek diye. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın açıklamaları vardı, uçak dönüşü nasıl yapılacak, Kürtlerin talepleri nasıl karşılanacak, Kuzeydoğu Suriye'nin durumu ne olacak, Rojava'nın durumu ne olacak, işte P K K'nın silah bırakması orayı etkileyecek mi etkilemeyecek mi gibi tartışmalar başlı başına yürüyordu. Ama son aşamada bu gelişme herkesin gerçekten de farklı farklı tartışmalara götürecek bir zeminde ilerlemeye başladı. Çünkü S D G'nin Abdullah Öcalan'a biz silah bırakmıyoruz, Suriye ordusuna dahil olmuyoruz tezi bir anda çökmüş oldu. Yani entegrasyon olmayacak tezi, onu Türkiye'de ortaya atanlar, sosyal medyada tartışılanlar e, bir anda boşluğa düşmüş oldu. Havada kaldı daha doğrusu. Onların elinde kalmış oldu. Bugün e, Mazlum Abdi'nin yaptığı açıklamalar e, Türkiye siyasetinde de gündem oldu. Türkiye'deki birçok basın yayın kuruluşu gündemine taşıdı. Ana haberlerin temel gündemi oldu. Mazlum Abdi ne dedi? Dedi ki biz yeni Suriye ordusunun kurucu parçası olacağız. Üç tümenden oluşacak ki bunu kendisi söylemedi. Daha sonra Suriye kaynakları bunu servis etti. Ee, yeni unsurların, yeni gücün en temel bir kuvveti olacağız. Yani kurucu üyesi Suriye Demokratik Güçleri olacak açıklaması yaptı. Ve belli bölgeler sıraladı. Belli bölgelerde konumlanacaklarını söyledi. Bir heyetin yakında Şam'a gideceğini ifade etti. Bu heyet e, sivil olmayan, siyasi olmayan askeri bir heyet. Yani S D G içerisindeki komutanlardan oluşan bir heyetin Suriye Milli Savunma Bakanlığı'yla görüşme yapacağını dile getirdi. Ve bunun akabinde hemen hızlı bir şekilde bu görüşmelerden sonra dile getirilen bu açıklamalardan sonra Türkiye'de bir zirve yapıldı. Biraz önce saydığım isimler o zirvede buluştu. Hakan Fidan sosyal medya hesabından bu konuya dair açıklamalarda bulundu. Suriye'nin güvenliği, Türkiye'nin Suriye'den bağımsız düşünülemeyeceği, Suriye'nin Türkiye'den bağımsız düşünülemeyeceği e, açıklamasını yaptı. Ki baktığımız zaman artık Türkiye-Suriye ilişkileri neredeyse iç içe girmiş. Mazlum Abdi'nin dünkü açıklamasında da vardı. Dedi ki e, Türkiye'nin kaygılarını da e, göz ardı edemeyiz açıklamasında bulundu ve bu nedenle bizler yeni süreçte Türkiye ile de görüşmelerimizin, yani orada görünmeyen bir şey vardı, duyulmayan daha doğrusu, e, görüşmelerimizin devam etmesini istiyoruz. Bu şu anlama geliyor. S D G ile Türkiye'nin e, dolaylı bir görüşmesinin olduğu geçtiğimiz günlerde zaten açıklanmıştı. Ama bu sefer Mazlum Abdi'nin açık ağzından bunun duyulması tamamen durumu resmileştirmiş oldu. Görüşmelerimizin devam etmesini arzuluyoruz dedi ve oradaki görüşmelerin neredeyse e, bir şekilde başka bir yere evrilmesine dair bir arzuyu da e, dile getirmiş oldu. Bu ne anlama geliyor? Baktığımız zaman Suriye'de yeni düzen kurulurken artık S D G'siz, Kürtlersiz, işte Suriye Demokratik Güçleri dışında oradaki sivil oluşumlar, siyasi oluşumlar olmadan olmayacağını e, bir kez daha görmüş olduk. Ve sadece burada yapılan açıklamalar, yani Suriye Demokratik Güçleri Genel Komutanı Mazlum Abdi tarafından yapılan açıklama sadece askeri bir e, ağızdan yapılan açıklama değildi baktığımız zaman. Siyasi bir yönü de söz konusuydu. Kürtlerin taleplerine yönelik bir e, istişarenin olacağına dairdi. Mesela ana dilde eğitimin nasıl olacağı, anayasal hakların nasıl olacağına dair girişimlerin de farklı farklı komisyonlar tarafından heyetlerle farklı zaman dilimlerinde görüşüleceğinin sözlerinin birbirine verildiğini dile getirdi Mazlum Abdi. En kritik noktalar ise belki de son dönemlerde buralar ne olacak tartışmasının olduğu yerlerdi. Mesela Gresipi, Tel Abyad bölgesi. Türkiye'nin operasyon yaptığı Gresipi yani Tel Abyad, Serikaniye bölgeleri, buralara dair geri dönüşlerin olup olmayacağına dair de Mazlum Abdi'den açıklama geldi. Mazlum Abdi dedi ki bunları da görüştük. Buralara dönüşlerin bir an önce olmasını, Deyrizorluların Deyrizor'a dönmesini, farklı farklı noktalarda bulunan Suriyelilerin kendi topraklarına yaşayabilecekleri zeminlerde dönmesini istiyoruz. Bunları da konuştuk ifadelerini kullandı. Yani görünen tablo şu ki Suriye Demokratik Güçleri yakın zamanda eğer büyük bir provokasyon olmazsa, Türkiye'deki Kürt sorununun demokratik çözümüne dair süreç hızlanırsa, Suriye'deki yansımaları daha farklı olacağı çok net benziyor. Ee, Suriye Demokratik Güçleri'nin bir evre sonra farklı farklı boyutlarıyla kendisini sönümlendireceği ve Suriye ordusunun asli unsuru olacağı ama yine gözden kaçan bir durum var. Bu da çok görülmüyor, duyulmuyor, konuşulmuyor. Kendi bölgesinde, kendi bulunduğu noktalarda değil, Suriye'nin bir bütününde aktif görev alacağına dair açıklamalar oldu yani. Yani Suriye ordusunda yer alacak S D G'nin komuta düzeyi kendisi tarafından belirlenecek. E, bu Şam'la görüşülecek ama sadece işte Haseke'yle, Deir Zor'la, Rakka'yla, işte Halep'in içinde zaten yok S D G, iç e, güvenlik burada var, asayiş var. O asayişin de İçişleri Bakanlığı'na bağlanacağı ama kendi bölgelerinde kalacağı, işte Kobani'de, bu noktalarda Afrin'de, Serêkaniyê'de, Dirbespiyê'de gibi bu lokasyonlarda S D G varlığını koruyacak ama sadece buralarla da sınırlı kalmayacak. Bu ordu Suriye ordusunun parçası haline gelirken aktif görevini başka başka noktalarda da yapabilir. Mesela Süveyda'da e, bu pozisyonlar rol oynayabilirler. Mesela Lazkiye'de, çünkü buralar girift alanlar, buralar kaotik alanlar, buradaki çözüm mekanizmasında yer alabilecek, e, arabuluculuk yapabilecek, e, oradaki halkların güvenliğinden sorumlu olabilecek temel unsurlardan biri olarak da S D G kendisini görüyor. O nedenle e, sahasını da genişletecek bir zeminde tartışıldığı da şu andan gözükülüyor. E, ve en kritik açıklama ise Mazlum Abdi'nin e, anti terör birimlerine dairdi. Yani S D G bünyesinde faaliyet gösteren anti terör birimlerine dairdi ki çünkü e, Suriye ordusu diye bir ordu olmadığı için, yani H T Ş'lilerin e, Suriye ordusuna dönüştüğü ama çoklu bir e, yapıları olduğu, farklı farklı fraksiyonların, farklı farklı ideolojik yaklaşımların, e, cihadist örgütlerin, e, çete yapılarının içinde olduğu ki bunu e, düzensiz birlikler diye Ahmet El-Şara da söylemişti. Yani farklı zeminlerde her an provokasyon çıkartabilecek ekiplerin olduğunu S D G dile getiriyordu. O nedenle anti terör biriminin de sadece Kuzeydoğu Suriye'de değil, Suriye'nin bir bütününde rol alacağı açıklaması oldu Mazlum Abdi'nin. Bu da şu demek oluyor: IŞİD'e karşı mücadele için kurulmuş, koalisyon tarafından da desteklenen anti terör birimi artık Suriye'nin her noktasında IŞİD'e karşı operasyon yapacak ve bunu da Suriye ordusuyla birlikte Milli Savunma Bakanlığı bünyesinde yürütecek. Bu da şunu gösteriyor: Entegrasyon denilen sistemin kendisi yakın süreçte Kürtlerin Suriye'de yeni kurulacak rejimde, ki anayasa, mevcut anayasa şu an Kürtler tarafından tanınmıyor. Oradaki Aleviler yani Nusayriler tarafından tanınmıyor. E, Dürziler tarafından tanınmıyor. Ermeniler, Hristiyanlar tarafından tanınmıyor. Sadece bir grup tarafından tanınmaya başlandı. Bu da krizi derinleştirdi. Anayasa boyutunda da ciddi değişikliklerin olacağı, Kürtlerin haklarının yasal boyutuyla tanımlanacağı, ana dilinde yasal boyutuyla tanımlanacağı bir zemine gidiyor. Ez cümle, Suriye'de S D G, Suriye'de Kuzeydoğu Suriye, Suriye'de Rojava ne oluyor sorusuna verilen bir yanıt aslında dün e, çok net Mazlum Abdi'nin Ahmet El-Şara ile yaptığı görüşmede, yani o heyetlerle yaptığı görüşmede şunu görmüş olduk. Kürtler, S D G bünyesinde bulunan Araplar, Nusayriler, Süryaniler, Aleviler, artık hangi etnik ve inanç yapısı söz konusuysa Suriye'nin yeni kurulacak rejiminde aktif söz sahibi olmaya hazırlanıyorlar. Adaylar diyebiliriz. Ama Suriye'nin geleceği mevcut siyasi rejimle mümkün mü sorusu hala akıllarda duruyor. Çünkü her biçimiyle biraz önce söylediğim gibi provokasyona açık ama bunu ortadan kaldırabilecek mekanizmaları inşa etmek için Hem İngiltere'nin hem Fransa'nın hem de A B D'nin girişimleri söz konusu ki bu konuda Tom Barrack ciddi açıklamalar yapmıştı. Önce Kürtlerin hakları falan yok gibi bu mealde açıklamalarda bulunmuştu. Ama daha sonra U dönüşü yapmış. Federasyon, yerel, ademi merkeziyetçi sistem gibi açıklamalarda da bulunmuştu. Neden? Dinamikler böyle işlemiyor çünkü Suriye'de. O nedenle Suriye'nin geleceği tartışması, ne olacağı tartışması şimdiden e, çok ciddi boyutuyla Kürtlerin durumu ne olacaksa Suriye'nin geleceği o olacak. Nüsayrilerin durumu nasıl olacaksa ya da Alevilerin e, Suriye'nin durumu o olacak. Dürzilerin durumu ne olacaksa Suriye'nin gerçekten durumu o olacak. Yani bu halkların kendilerini özgür bir ortamda hissetmediği, istemediği, e, varlığını koruyamadığı, koruyamadığı bir zeminde Suriye diye bir gerçeklik söz konusu olamayacak ve kriz belli ki her aşamasıyla devam edecek. Ama gelelim tekrar söylediğimiz şeye. E, Mazlum Abdi'nin e, kritik açıklamalarından en önemlilerinden, yani Rakka, Deir Zor gibi açıklama. Buralardan çekilmiyoruz, buralarda varlığımızı koruyacağız. Yani bu e, mevcut rejimle, geçici hükümetle de yapılan görüşmelerde ortaya koyulmuş durumlardan bir tanesi. Buralardan e, işte El Hol kampında bulunan e, IŞİD'lerin ne olacağı, diğer kamplarda bulunan IŞİD'lilerin ne, nasıl olacağı, kendi ülkelerine gönderilip gönderilmeyeceği, binlerce ailesiyle beraber bulunan IŞİD'li söz konusu olduğu için bunlara dair de görüşmelerin söz konusu olduğu. Bunların hepsi S D G bünyesindeki hapishanelerde ve kamplarda bulunuyor. Gelinen aşamada bu sürecin S D G'siz yürümeyeceği, S D G'nin de kendisini konumlandırdığı biçimiyle vatani görev olarak tanımladı dün e, Mazlum Abdi. Tek Suriye'den bahsetti. Burada bulunurken de bu bilinçle hareket edeceğini şimdiden görmüş oluyoruz. Ama burada Ahmet El Şara'nın geleceğine dair çok ciddi tartışmalar söz konusu. Yeni mevcut rejimin geleceğine dair e, çok ciddi tartışmalar söz konusu. En önemlisi Suriye'nin kendi dokusu, yapısına dair. Çünkü Suriye e, H T Ş ideolojisiyle yönetebilecek bir e, devlet aygıtına sahip olamayacak gibi bir düzlemde duruyor. Nedeni de e, geçmişten bugüne Suriye'nin yapısıyla alakalı baktığımız zaman. O nedenle Baas rejiminin ortaya koyduğu e, tekçi yan orada da tutmayacak. O tekçi e, tutum, politika orada da tutmayacak yani. Eğer e, Ahmet El Şara'nın bu durumu devam ettirmesi sürdürülürse, bu bir sürdürülebilirlik hali kazanırsa burada e, Suriye'nin gerçekten de baktığımız zaman e, kaos yanı e, devam edecek ki bunu Cumhurbaşkanı Erdoğan bir dejavuya izin vermeyeceğiz derken de herhalde daha önce de çok tartışıldı. Yeni tekrar eden Baas rejimine benzer bir dejavudan söz edecektir, et, etmiş olabilir. O dejavu da bu olabilir yani.
Ahmet El-Şara da Esad rejimine benzerse, tekçiliği dayatırsa, işte Suriye Arap Cumhuriyeti ne ısrar ederse, diğer etnik yapıları göz ardı ederse Suriye'nin geleceğinde ciddi tartışmaları yeniden görebiliriz. Ama görünen tablo çok yakın zamanda Suriye Demokratik Güçleri'nin, e, Suriye ordusunun, ortada bir ordu yok, kurucu öznesi olacağı ve burada aktif rol olacağı artık kesinleşmiş gibi duruyor. Büyük aksilikler, aksaklıklar, tehlikeler devam etme, etmezse eğer, çünkü orada da ciddi dış müdahalelere e, açık zeminler söz konusu. Bunu da bertaraf etmek için e, taraflar görüşüyorlar. E, bu da Türkiye'yi etkiliyor. Türkiye'de de işte geçtiğimiz gün Ahmet Türk bir açıklama yaptı. Dedi ki H T Ş komşumuz olacağına Kürtler olsun ne olacak diye bir tepki de gösterdi. Türkiye kanadında da farklı bir zeminde tartışmalar iz- izleniyor, takip ediliyor. Çünkü oradaki Kürtlerin hakkı Türkiye'deki Kürtlerin temel haklarıyla eşit düzleme de getirildi. Neden? Çünkü yanı başında e, Nusaybin'in karşısında Kamışlı var. İşte Suriye'de belli bölgelerde e, Serikaniye var. E, Suruç'un karşısında Kobani var. Bu noktalarda baktığı zaman iç içe geçmiş iki toplumun, iki halkın e, yakın akrabalık bağlarında göz ardı edersek, yüz yıl önce çizilen topraklar, sınırlar nezdinde birbirlerini çok ciddi manada etkiliyor. O nedenle buradan oraya dair söz kullanılırken de bu boyutuyla kullanılıyor. İşte burada Kürt sorunun demokratik çözümü süreci e, konuşulurken Suriye temel gündem oluyor. Suriye'deki model Türkiye uygulanabilir mi tartışması elbette askeri değil, siyasi, anayasal boyutuyla o da Türkiye'de tartışılıyor. Anayasada Kürtlerin hakkı ne olacak? İşte bu da yakın zamanda konuşacağımız, meclisin tartıştığı, e, meclis yeni açıldı, nasıl zeminde hareket edecek? Bunları da zamanla görmüş olacağız. İlk videomuz Mazlum Abdi'nin açıklamalarına dairdi. Mazlum Abdi çok kritik başlıklarda konuştu dediğim gibi. Yani S D G'nin artık Suriye'nin kurucu öznesi olacağı ve orada rol oynayacağı, e, sadece S D G'nin değil kendi bünyesinde bulunan diğer askeri e, gruplarında aktif olarak katılımının sağlanacağına dair. Belki de Türkiye'nin e, görüşmeler, Türkiye ile görüşmelerine dair verdiği demeç de çok görülmedi ama oradaki Türkiye ile görüşmelerimizi sürdürmek istiyoruz e, vurgusu da Türkiye ile var olan dolaylı diyaloğun belki ileri zamanlarda başka zeminlerde e, fotoğraflarla da karşımıza çıkacak noktalarda görebiliriz. Suriye'deki barış, istikrar süreci Türkiye ile Suriye'deki Kürtlerin de diplomatik ilişkilerini geliştirebilir. Yakın zamanda e, mesela neden İlham Ahmet'i Türkiye'de görmeyelim? E, Mazlum Abdi'ye dair geçtiğimiz günlerde Hüseyin Çelik'in İlke T V'de konuk almıştık. Neden onunla Türkiye'de yetkililerin görüşmesini görmeyelim? Türkiye'de bunlar daha önce çok yaşandı. E, siyaset ve diplomasi alanı bunları çok gördü. Değişken bir durum var. Geçtiğimiz yıllara kadar, birkaç ay öncesine kadar hatta Ahmet El-Şara teröristti. Bugün Cumhurbaşkanı. Bugün Tırnak içerisinde söylüyorum. Türkiye tarafından Mazlum Abdi öyle görülüyor. Yarın farklı bir pozisyonda diplomatik bakımdan görülebilir mi sorusuna e, şimdilik muallak bakmak bence e, gereksiz. Her an her şey olabilir. Her şeye açık olmak gerekir. Çünkü Türkiye siyaseti farklı bir zemine doğru evriliyor Kürt sorununu çözmeye yaklaştıkça. Buradaki pratik adımların hepsi Suriye'yi de e, etkileyecek. Oradaki pratik adımlar negatif ya da pozitif, o da Türkiye'yi etkileyecek gibi duruyor. İlk videomuzu buna ayırdık. Bir sonraki videoda görüşeceğiz. Arayı da açmamaya çalışacağız. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.